Gamers kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğiz. Yepyeni Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'da sizinle kutu açılımı yapacağız. E, e, yeni etkinliklerimiz var ve de kupa yolunda e, savaş kutusu ve karakterler geldi. Onları inceleyeceğiz, onlara bakacağız, karşılaştıracağız arkadaşlar. Ve olmazsa olmazımız hemen bir maçımıza da gireceğiz. Hemen vakit kaybetmeden arkadaşlar gidelim. Bakın gördüğünüz gibi üç tane kutumuz var. üç kutumuzu açalım. Bismillah. Allah'ım güzel bir şey. on iki altın tamam. Güç puanı bul tamam. Kolta gelse iyi. Barley yedi güç puanı geldi. Aldıklarım tamam. Hemen geçelim bunları. Sonradan diğer bir kutu açılımına bakalım. Tamam. Nita, Nita güç puanı. Oo, Nita'yı Nita'yı da öğrenmeye başladım bir yavaş yavaş. Bula geldi yine. Yani Colt'a gelse daha iyi olurdu. Bir diğer kutumuz, üçüncü kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. El altın geldi. on üç altın. Tamam. Poco. Yeni karakterimiz Poco'ya geldi. Barley. İstediğimiz gibi olmadı. Neyse tamam. İyi bunlar da. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kupa yolunda bizim alacağımız üç tane hedef var. Bakın. Yani savaş kutusunu haydin açalım. Bismillah. on üç altın. Shelly'e güç puanı tamam. Colt'a güç puanı. Oo. Evet, Colt'u bekliyordum. Diğerlerinde o üç elmas. İyi iyi, çok iyi. Bonus olarak üç elmas aldık. Savaşçı Jesse geliyor arkadaşlar. Evet. Dın dın dın. Savaşçı kupa yolunda on savaşçının dördünü aldık. Jesse'yi de aldık arkadaşlar. Şimdi elli tane altın verdi bize ve diğer son yani sonraki hedefimiz de kartlar arkadaşlar. Kupa yolunda altı yüz kupaya gelirsek başlayacak. Ondan önce hemen bir bakalım yeni etkinliklerimiz varmış. Yeni etkinliklere hemen gir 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 hepsini, zaten eski etkinlikleri söyledi bize. Evet, sekiz jeton daha olsa bir sandık daha açardık. Deadpool kabul edelim. Pro bununla kabul ettik. Savaşçılarda gördüğünüz gibi arkadaşlar yükseltebileceğimiz savaşçılar yok. Ücretsiz burada. Hemen ücretsiz ne alabiliyoruz? Nita'ya beş güç puanı, onu da aldık. Hemen arkadaşlar geçelim.